Gelelim efendim diğer dinleyicimizin sualine. Torunum dedi dokuz yaşında böyle dedi Ankara'da ben dedi Çankırı'dayım. Ee, böyle dedi korkarak uyanıyor titriyor falan. Şimdi dinleyicimiz onu şey yaparken ben çocukluğumu hatırladım. Beni de yılanla korkuturlardı. Epey bir sürdü o. Epey bir sürdü. Neydi ne değildi bilmiyorum. Kolum kalınında bir yılanı yatağıma salıveriyorlardı. Yatağıma salıveriyorlardı. veriyorlardı. Yatağı veriyorlardı. Ee, hatta ee, ...ilahiyata devam ederken de... ...babaannemle kalıyorduk... Ee, ...babaannem... ...yan odada ben o bitişik odasında... ...küçük bir oda vardı orada kalıyordum falan... ...babaannem işte... ...dedem hep imamlık yapmış falan... ...alışmış ona... ...erken yatardı yatsı yıkılınca yatardı... ...seher vaktinde kalkardı... ...pat diye açılırdı gözü... ...ama ufak bir hasseden de uyanabiliyordu... ...babamın da vardı öyle bir özelliği... ...ya yani bir gece böyle... ...yatağımdan nasıl bir fırlamışım fırlamamla beraber yani şuurlu yapmamış mı hareketi. Gitmişim tam kapının yanındaki duvara elimi pat diye bir vurmuşum. Elektrik düğmesi şak diye yandı. Yani bu hareketinden bağırarak da fırlayıp kalkıyorum. Babaannem geldi. Biliyordu durumu. Oğlum sakin ol. Geçti, geçti, geçti falan derdi. Bir seferde de köydeyiz. Kış günüydü. E, Şubat tatilinde gitmiştik. E, kış günü Şubat'ta tek oda yanıyor sobanın yanında bir yatak sermişti annem ya orada elektrik melektrik falan yok annem de biliyordu o durumu ya nasıl bir fırladım o sözü hatırlıyorum ama yemin ederek dedim ben bu yatakta yatmam hemen annem geldi falan tamam oğlum dedi değiştirdi yani beni başka bir yere kardeşimle aynı şekilde değiştirerek şey yapmıştı falan kadarıyla kolum kallandı yılanı böyle salıyorlardı yatağıma. O şeyle fırlıyordum ben. O şeyle fırlıyordum. Peki nasıl geçti? Yani ben tam İlmi Hazreti kitabını okumaya başladıktan sonra, bu büyükleri tanıdıktan sonra o hal kayboldu gitti. Ha. Ondan sonra düşündüm. hediyeyle aynı şekilde o gitmiştir. Dolayısıyla endişe etmesinler. Endişe etmesinler. Yani beni de o öyle korkuturlardı. Belki de e, çocuğu bir şeylerden aynı şekilde yani Allah para dilemesi olmaz o. Koruyorlardır. Tamam titriyor. Ben de titriyordum yani. Korkuyordum falan. Ama yapılacak şey e, şimdi Çankırı'dan tamam okusun o dua etsin. Ama esas olan annesi babası e, çocuğun yattığı odada 200 defa eline tesbih alacak. La havle ve la kuvvete illa billahi la La havle ve la kuvvete illa billahi Çünkü Muhammed Masum Hazretleri buyurur ki 100 ve 200 defa La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil Bir evde gece okunursa o eve dadınan cin bile defolur gider buyuruyor. Peki bunları yaptıran veyahut da cin tayfasıdır. Peki ne zevk kalır? İnsanlardan aşağı varlıklardır ama yani insanlardan birisine böyle korku şey verirse gidiyor, e, kendi kabilesine, kendi aynı şekilde tayfasına övünüyor. Bir insanı bugün işte korkuttum şöyle şöyle oldu falan da, e, Ateşten yaratıldığı için kibirli varlıklarda. Bunlardan zevk alıyorlar. Onlardan zevk alıyorlar. Endişe etmesin. Ya allah diyor Teala dünyada her şey fani yaratmıştır. İnsanın kendisi de fanidir. E, bu hal geçer mi? Geçer. Büyüklerin bir dediği o dualar Ayet-i Kürsi, Nas Felak Suresi, ne devam edilirse ama annesi babası okuyacak. Uzaktan bu sadece dua eder. Çankırı'dan Ankara'dakiler sadece dua eder. O kadar. Ama esas başındakiler okuyacak bunu.